Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu büyük yerden aşağıya inmeye çalışacağız. Bu tehlikeli yerden. Böyle dümdüz olduğuna bakmayın. Oradaki o şeyler, o görüyorsunuz böyle bizi havaya atan şeyler. Arabamızı baran binçik ediyor. Şimdi oyunumuza başlayalım. Haydi, haydi bismillah. Aa, adam da geldi yanıma. Dön. Aa. Evet, gördünüz örnek, mesela buna örnek vereyim diye. La direkt inme, video bitecek. İnme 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 inme. Ben şimdi kendimi öldüreceğim. <gasps> Aha öldüm. Tamam, kayaya çarpınca insan direkt ölüyor. İyi var, ilk denemede geçmedik, yoksa video direkt biterdi. Ya da direkt biter değil de ben oradaki şeyleri de gösterirdim. Bu videoya bir 10 like gelsin. Arkada It's Raining Tacos şarkısı çıkıyor. Hadi aşağıya. Dur lan, geçiyor mu? Hayır hayır hayır, öl öl öl. Videoyu direkt bitireceğim yoksa. Kaç kaç kaç. Bir de gece olduğu için sessiz konuşuyorum. Öldüm. Tamam, ilk denemede geçemedik. Şimdi okul minibüsüne la götürmeyin arabayı. Dur ben haydi. It's raining tacos. Ya telif yer miyim ya? Kesin bir telif yer bu. Tamam neyse, devam edelim. Hadi uç bakalım. Özgürlüğe. Öldüm. Ya oğlum nereden geliyor bu? Buradan mı geliyor? Bir şeyden geliyor. Oğlum arabada radyo mu var? Roblox arabası alacağım ben. O şu araba da çok güzel. Ben en çok şu uçan arabayla gitmiştim. Ne bu? Dur al bakayım. Dur. Hah tamam aldım. Hadi gidiyorum ben. Haydi bismillah, hadi uç. Uç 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 uç. Dön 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 dön. Dön dön dön. Bum. Yani nasıl direkt öldüm? Araba kapalıydı. Neyse devam edelim. Ya şu şarkıyı bir açmayın. Şu arabayla geçelim. Ah. Araba içimde doğdu. Allahu Ekber. Kocaman araç. Bu ne ya? Takıldı. Ha tamam gidiyoruz. Oyun daha demin internet gitti herhalde. Uç. Aa, koltukla gidiyorum. Koltukla kazanacağım. Dur ya, daha demin nasıl? Ne oldu lan? Ha öldüm. Daha demin değişik bir şey oldu. Sanki bir tane bana bug'u hatırlattı.
Şimdi bir de bak şu yerde çok güzel ama ben bunun sadece bir kere geçebildim. Düşün, sadece bir kere. Baksana, görüyor musun? Her bu merdivende yani araba bozuluyor, öyle düşün. Niye gitmedi bu? Heh, hadi, ne oluyor ya? Bu ne? Gidemiyor. Bu arabayla gidilmesi yasaklı herhalde. Ben şu hangi arabayla geçmiştim? Şu adamı şu yeşilli arabayla geçmiştim. Hadi uçuyoruz. Dur, öleceğim direkt kesin. Oha gidiyoruz lan. Bu videoda buraya geçebileceğiz mi? Burası normalde çok zor bir yer. Dur dur dur. <gasps> Hayır hayır. Aa, ölmedi. Normalde ölürdü. Ha, bacağım çıktı. <laughs> Bacağım çıktı. Aa, başarı geldi kenarda. Ne oluyor buraya tıklayınca? Ha, buraya tıklayınca hiçbir şey olmuyor. Aa, bunu hatırlıyorum. Hadi bizi götür. Bak bunlara binmiştim kontrolü ama çok zor. Aa, dur lan, direkt oradan gidebilir miyiz? Ben bunları biliyorum. Şunlarla gidiliyor. Ama kesin ters olacak o. Bak bunu biliyorum. Aa, ters oldu. Tamam. Sorun değil. Onunla da yaparız. Şöyle değil mi? Evet böyle. O ne? Yalnız o arkadaki yeri çok merak ettim. Ne? O ne kadar uzun bir şey. Neyse tekrardan gelelim. Ya bu da telif yer miyim ya? Çok merak ediyorum. Neyse. Ona boş verelim de. Şu yer ne? Çok merak ettim. Buna özel araçlar yapılmış herhalde. Mesela bu araç mı spamlıyor? Ne yapıyor? Ne var burada? Dur direkt şuradan aldığımız bir yer. Arkadaşlar bilenler varsa şuradaki şifreyi söylesin. Ben de gördüm bir ara burayı. Ama anlayamadım. Ne var? 3378. Bakayım. Enter. Aa, açıldı. Açıldı vallahi billahi. Yok ya da adamın. Oha, ya da belki adam arkada şey yaptı. Aa, bu mu? Aa. Ne bu? Play. Lan oğlum çok ses vardı ben kulaklığımda. Bu ne? Bunu da alacağım. Bunda farklı mı çıkıyor ki? Bunu şimdi ben rastgele bir kod yazdım. Ne oluyor? Diyelim denedim. Rastgele yazdım. Ne oldu şimdi? Tamam dur bir daha.
Tamam, ben bunu kapatayım. İnanılmaz ses var. Şuradan altın şeyimizi alıyoruz. İğrenç oldu. <laughs> Bu ne, her şeyi sıfırlıyor mu? Galiba. Dur oğlum ya, yanlışlıkla geri çarpıyorum her yere. Şimdi hangisini alalım? Uf, şu çok havalı. Tamam, ben artık bir kralım. Herkes bana uysun. It's raining tacos. Cidden o 33 78 mi? Ne? Ya ama dur ya, telif yiyeceğim şimdi. Bu video herhalde telif yemekle geçecek. Aa, bu Bloodwater değil mi ya? Bu Bloodwater. Bloodwater mı ne? Ama biraz farklı. E bu Bloodwater. Aa bak, bu hileyi biliyorum. Bu adam hani oturarak gidiyor, o hileyi biliyorum. Ya bu şarkı Bloodwater ya. Ben bu şarkıyı biliyorum. Hatta en sevdiğim şarkılara geçti. Ama bu herhalde Arapça hali. Biraz farklı ama. Hadi gidelim. Hayır hayır hayır. Ne oldu? Bir şeye çarpmadım lan. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu videoyu bitirelim. Bu videoya sizin like atmanızı bekliyorum. Aa, bunun hilesi. Tamam, neyse.